Iğdır'dan buraya geldim, seni görmeye geldim. Gül yüzlü başkanım, gül yüzlü başkan.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Başkan, Mansur Başkan.
Bu milletin devlete güvenini tazeliyorsunuz.
Sağ olun, eksik olmayın.
Bunun için çok teşekkür ederim.
Çok benim küçük kızımın küçüklüğüne benziyor, aynı.
Takdir ediyoruz sizi.
Allah razı olsun.
Çok değerli bir insansınız.
Sağ olun.
Başkanım, gençlik sizinle.
Sağ olun.
Başkanım.
Sizin gibi başkan daha bir daha gelmez.